iki bin yirmi dört yılının son videosundan hepinize selamlar dostlar. Siz bu videoyu izlediğinizde iki bin yirmi beş yılının ilk günlerinde olmuş olacağız. Bundan birkaç hafta önce şu üçlü set kurulum serisine başladığım zaman bir söz vermiştim ve demiştim ki
Kanalım şu an bu videoyu çektiğimde altı yüz yetmiş kişilerde. Belki sizler için küçük olabilir ama benim için gerçekten bu büyük bir başarı. İleride inşallah bu da böyle çığ etkisi olur, kar topu etkisi olur, büyür diye düşünüyorum. Aguamentist YouTube kanalı ilk bin kişi olduğu zaman gerçekten harika bir çekiliş yapacağım. Çekilişte kazanan sayısı fazla olacak. Aynı zamanda çekilişte vereceğim canlılar da çok fazla olacak. Çok karışık olacak. Balık, salyangoz, karides, bitki. Yani elimde o an ne verebileceksem gerçekten bol bol canlı dağıtacağım. Hedefim olan bin kişi az kaldı. Bu yolda da beni desteklerseniz sizlere minnettar olurum.
Aguamentist YouTube kanalı ilk bin kişi olduğu zaman büyük bir çekiliş yapacağım demiştim. Bunu Instagram ve YouTube topluluk sekmesinden de sizlere duyurmuştum. Açıkçası bu süreçte gerçekten hem memnun oldum, hem mutlu oldum, hem de çok şaşırdım. YouTube kanalı da beklediğimden hızlı geliştiği için biraz afalladım açıkçası. O yüzden bu çekiliş konusunda da güzel spontane şeyler yaşadık. Demek ki bunlara vesile oldu diyorum. İşin aslında benim kafamdaki plan şuydu arkadaşlar. Ben elimdeki yetiştirmiş olduğum canlılardan bir potpori yapıp güzel bir mix yapıp komple onlardan hediye etmek istiyordum ama kanal birden bin kişi olunca ben de şaşırdım. Elimdeki yavru balıklar da büyümediği için mevcut yetişkinleri de veremeyeceğim için, çünkü onları da ben damızlık olarak kullanıyorum. Onları hediye edemem. Yavru balıklarım da küçük olduğu için onlardan da size hediye edemiyorum. Büyüdüklerinde hediye etmeyi düşünüyordum. Bursa'daki abilerim ve arkadaşlarım sağ olsun beni bu konuda yalnız bırakmadılar. Taleplerimi ve ricalarımı da kırmadılar ve bu çekilişe destek olmayı kabul ettiler. Dilerseniz şimdi bu çekiliş kuralları ve katılım şartlarıyla ilgili detaylı kısmı başlayalım. Bu çekilişte toplamda on adet kazanan olacak arkadaşlar. Bu gerçekten yüksek bir oran. Aslında ilk başlarda beş falan düşünüyordum ama dedim ki sen en iyisini yaparsın, daha fazlasını yaparsın. Siz daha iyisini hak ediyorsunuz. Benim takipçilerim en fazlasını hak eder diye kendimi öyle bir gaza getirdim. beş kişiye balıklı içerikler göndereceğim. beş kişiye de karidesli içerikler göndereceğim. Şimdi dilerseniz bu çekilişin katılım şartları nelerdir? Ne yapmanız gerekiyor? Bunlardan bahsedeyim. Birinci madde Aguamentist YouTube kanalına abone olmak arkadaşlar. Bu videoyu beğenmeniz ve yorumlar kısmına balık veya karides yazmanız gerekiyor. Balık grubu kazanmak istiyorsanız aşağıya balık yazın büyük harflerle ve lütfen bir kere yorum yapın arkadaşlar. Çünkü her yorum bir kere sayılacak. Eğer siz karides grubundan kazanmak istiyorsanız aşağıya büyük harflerle karides yazın. Bir diğer şartımız da arkadaşlar, bu canlılar size çıkarsa şayet bir kurulu akvaryumunuzun olması lazım. Hani canlılar bana çıksın akvaryumu ben kurarım demeyin lütfen. Eğer hali hazırda bir akvaryumunuz yoksa lütfen çekilişe katılmayın. Başkasının hakkına girmeyin diye temenni ediyorum. Dediğim gibi her kullanıcı da bir yorum yapacak arkadaşlar. Lütfen birden fazla yorum yapmayın. Yaparsanız da zaten onu filtre edebiliyoruz. O yüzden zahmete girmeyin lütfen. Bu çekilişe katılım süresi de on bir Ocak'a kadar devam edecek. Eğer bu videoyu on bir Ocak'tan önce izliyorsanız hala hakkınız vardır, bir şansınız vardır. Siz de çekilişe katılabilirsiniz.
Çekilişi yaptık ve kazananları belirledikten sonra her iki grup içinde ikişer adet yedek kazanan seçeceğiz arkadaşlar. Eğer ola ki kazananlardan birine ulaşamaz ya da o bize dönüş yapmazsa iki kişi yedekler devreye girecek. Böyle işleyecek. Kazananlarla da iletişimi Instagram üzerinden yapacağız. Dilerseniz şimdiden Aguamentist Instagram hesabında takibi alabilirsiniz. Katılım şartlarını anlattıktan sonra sizin en sevdiğiniz kısma geldik. Yani hangi canlılar vereceksin abi bize, neler gelecek, kaç tane gelecek, kaç kişiye gelecek vesaire vesaire. Hemen şöyle bir tablo hazırladım. Her zaman olduğu gibi tertip düzen önemlidir. Buradan bakıyorum, kusura bakmayın. Balık grubunda kazanan talihlerimizin beşine de ikişer çift olmak üzere özel tür lepistesler göndereceğiz. Bu özel tür lepistesleri de Aquashop Pet Store işletmecisi olan Gökhan abimiz gönderecek arkadaşlar. Desteklerinden dolayı Gökhan abiye de çok teşekkür ediyorum. Tamam, iki çift lepistes kazandınız. O cepte. Haricen eğer daha önceki videolarımda gördüyseniz benim içerideki akvaryumda on tane Super Red Pleko var arkadaşlar. Bu lepistes kazanan arkadaşlar da ikişer tane Super Red Pleko gönderiyorum. Tamam, Pleko da cepte. Haricen de bol bol bitki gönderiyorum arkadaşlar. Bitki konusunda da elimdeki bitkilerden yine bir potpourri yapacağım. Bu bitkilere ek olarak da Patim'de Pet Shop var. Hemen burada benim mahallemde Türker abi sağ olsun Görükle'de. Patim'de Pet Shop'tan da güzel bitkilerden kırpacağız. O da bize bitki konusunda destek olacak. Güzel bir de böyle karışık bitki paketi yapacağım arkadaşlar. Böylece balık grubundaki hediyeleri tamamlamış olacağız. Balık grubunda kazananlara ne vereceğimizi tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Her bir kazanana iki çift özel tür lepistes, iki adet Super Red Pleko ve karışık bitki paketi yapacağım. Bunlar balık grubunda kazanan arkadaşlarımıza gidecek. Videoyu beğeniyorsunuz, yorumlar kısmına balık yazmayı unutmuyorsunuz ve kanalı takip olduğunuzdan emin oluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi gelelim karides grubuna. Karides grubunda yine kazanan beş kişi seçeceğiz arkadaşlar. Bu beş talihlimizin ikisine Karideslerin Efendisi YouTube kanalının sahibi olan Yasin yirmi beşer adet sarı ateş neon karides gönderecek. Yeter mi? Yetmez. Yanında ne gönderecek? Mos gönderecek. Yeter mi? Yetmez. Helena katil salyangoz da gönderecek. İki kişiye de bu üçlü grubu Yasin gönderecek. Yasin'e de desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Yasin'in YouTube kanalında takip alabilirsiniz arkadaşlar. Onu da buraya bırakıyorum. Biz aramızda küçük kanallar olarak böyle kendimiz aramızda bazen jest yapıyoruz. O da sağ olsun destek olmak istedi. Yasin'e de buradan tekrar teşekkür ederim. Karides grubunda kazanan diğer üç talihli ise şu ana tankımda yetiştirmiş olduğum mavi karideslerden yirmi beşer adet gönderiyorum. Yeter mi? Yetmez. Yine harika böyle karışık potpourri bitkiler veriyorum. Yeter mi? Yine yetmez. Onlara da yine Helena katil salyangozlardan hediye edeceğim arkadaşlar. Sayısını bol tutacağım yani, merak etmeyin ama şu an net bir sayı vermiyorum. Salyangoz konusunda bol tutacağız yani, merak etmeyin. Böylece karides grubunda kazanan talihlerin ne kazanacağını da söylemiş oldum. Yine aynı şekilde kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlar kısmına karides yazmayı unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda bu canlıların gönderimi konusunda da bize destek olacak bir arkadaşımız var. Kartal Pet Shop sağ olsun Ufuk. Daha önceki videolarda bahsetmiştim. Ufuk da bu çekilişin kargolama kısmında bize destek olmak istedi. Kazanan talihlerimize canlıları da sağ olsun güvenli bir şekilde kargolamam için bana Ufuk destek olacak gönderim konusunda. Buradan Ufuk'a da teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Valla Bursa seferber oldu bu sefer yani. Aquashop Pet Store balık veriyor. Patim'de Pet Shop Bitki veriyor. Kartal Pet Shop gönderim yapıyor. Bir kere söylemem yetti. İkiletmediler bile. Onlar da ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Valla Bursa seferber oldu. Kanala abone olmazsanız gönül koyarız arkadaşlar. Bu arada bu çekilişe desteklerini esirgemeyen Aqua Shop Pet Store, Patim'de Pet Shop ve Kartal Pet Shop'un da Instagram hesabını açıklamalar kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Bu video ile birlikte iki bin yirmi beş yılının ilk günlerine geçmiş olduk arkadaşlar. iki bin yirmi dört benim için güzel adımların oldu, güzel başlangıçların oldu. Özellikle hobiye geri dönmenin verdiği heyecan ve amatörlük ruhuyla böyle heyecanlı, güzel, samimi içerikler çıkartmak istedim sizlere. Umarım siz takipçilerim ve izleyicilerim de beğenmiştir. Herkese merhaba dostlar. Aguamentist YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Taner. Merhaba dostlar. Aguamentist YouTube kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, ilk kutu açılış videoma hoş geldiniz. Da isteyene yirmi sekiz Mayıs Salı günden merhaba dostlar. Aguamentist YouTube kanalına hoş geldiniz dostlar. Ben Taner.
Kestane balının diyarı Zonguldak Gökçebey Pazarlıoğlu köyünden tüm dünyaya selamlar.
Yepyeni bir videodan hepinize selamlar dostlar. Yeni bir ürün inceleme videosundan hepinize selamlar dostlar.
Bu video yeni bir serinin başlangıç videosudur dostlar. Size bomba gibi haberlerim var.
Akvaryum ürünleri toplu paket açılışı video serisinin ikinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. yedi Aralık Cumartesi gününden hepinize selamlar dostlar. Üçlü akvaryum seti kuruyorum serisinin son videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Arkalı önlü yuvarlak kesmeyelim mi? Yine mi oldu? Elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. iki bin yirmi beş yılında da inşallah kendimi geliştirerek, hobimi geliştirerek ve içerikleri değiştirerek yine sizlere bilgilendirici, eğlenceli, keyifli içerikler çıkartmaya devam edeceğim. Bu videoda sizlerle hem yılı güzel kapatmak hem de önümüzdeki yıl için güzel temennilerde bulunmak istiyorum arkadaşlar. Bu videoyu izleyen siz değerli takipçilerime de iki bin yirmi beş yılında ailenizle ve sevdiklerinizle mutlu, huzurlu, bereketli ve keyifli hobili bir yıl diliyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi ve henüz kanalıma abone değilseniz aşağıdaki abone ol butonundan abone olmayı unutmayın dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Mutlu yıllar arkadaşlar.